Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte e, Davet Et Kazan sunucumun stoklarını da göstereceğim. Az önceki video denemesinden kalan görüntüler bunlar da. Neyse. Şimdi ilk Netflix'lerden başlayalım. Hmm, yüzü geçecek Netflix stoğumuz var. Daha buraya bu kadar sığdırabildim sadece. E, bayağı bir stoğumuz var dediğimiz gibi. Ee, bu, burayı stokları hep böyle metin belgesinden açıp çıkartmamak için, hemen hızlı alabilmek için açtım şu My Stock server'ını. Spotify Premium'larımız var burada. Bunun da yüzü geçik stoğu var ama sadece buraya bunları yazdım. Şu Davet Et Kazan şeyinde de sunucumuzda da bazen drop atıyoruz. Burada Nitro stoklarımız var. Ee, neydi onun adı? Xbox Nitro olduğu için üç aylık boost'u Nitro, Xbox olduğu için henüz daha vermiyoruz Nitro. Gift olarak vermek için birazcık daha vakit düşünüyoruz. Burada Wish, Wish hesaplarımız var. Wish, Wish kartları herhalde elli iki tane vardı. Hepsinde en az üç dolar falan yüklü. Burada Minecraft Premium'lar var. Bundan da elli yüz var. Hatta bir arkadaşım var. Emirhan, Emirhan'a selam olsun buradan. O stok veriyor bize. Dediğim gibi bundan da daha fazla var. Hulu. Hulu sadece bunları yazdım buraya. Hulu bini geçik var. Bini geçik Hulu. O kadar çok Spotify Spotify diyorum hala. O kadar çok Hulu hesabı var ki yani anlatamam o kadar. Şimdi sunucumuz en son herhalde dört yüz altmış yedi kişi. Ticket sistemiyle herkese ödüllerini veriyoruz. Şimdiye kadar e, herhalde iki claim et buradan var. Ondan sonra Fred var. Fred de claim et. Ödülleri aldı yani. Hmm. Len Phoenix var. Fon nasıl okunuyor ismi bilmiyorum, o yüzden Phoenix diyeceğim. Hamza var. Gamer Hamza. Bunlar işte yani çoğu claim et var. Aktiflerimiz de bayağı var. Her gün buradayız neredeyse. Her gün sohbet ediyoruz. Ee, gösterdiğim gibi en son herhalde dört yüz altmış yedi kişiydik. Gün geçtikçe artıyoruz. Çünkü sunucu açıldı dört gün oldu. dört günde dört yüz altmış yedi kişi. Bence büyük bir başarı yani. Ee, ödüllerimizde daha buraya eklemediğim LoL hesapları var. Valorant hesapları var. Bakın yani şuradaki ödüllerden göstereyim size. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane ödül var. Eklemediğimiz. on yedi tane ödül var bir sürü. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından da ödül verdiğimiz sunucumuza gelebilirsiniz. Daha bir buz dört yüz altmış yedi kişi davetlisiniz. Hoşçakalın. Bay bay.